Herkese merhaba. Evet arkadaşlar, on sekiz Ağustos sınavına girecek tüm arkadaşlara başarılar diliyorum. on sekiz Ağustos sınavında Çalışma Bakanlığı bir sürpriz yaparak yeni mevzuattan e, sınav yapacağını söyledi. Biz de öyle olunca yeni mevzuatı size e, tanıtmak için bu e, bunları e, özellikle öncelikle altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı Güvenliği Kanunu'ndan başlayarak anlatacağım. Daha sonra yönetmelikleri anlatacağım. Neler değişti onları anlatacağım. Öncelikle İş e, Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'ndan başlamak istiyorum arkadaşlar. Evet, e, İş Sağlığı Güvenliği Kanunu e, biliyorsunuz otuz Haziran iki bin on iki tarihinde resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi. Bu kanun çok şeyi değiştirdi arkadaşlar. O yüzden kanunu çok iyi bilmemiz gerekiyor. Ee, öncelikle hemen anlatıyorum. Bu kanun amacı iş yerlerinde iş sağlığı ve güvenliğinin sağlanması ve mevcut sağlık ve güvenlik şartlarını iyileştirmesi için işveren ve çalışanların görev, yetki, sorumluluk, hak ve yükümlülüklerini düzenlemektedir. Evet, bir de kendimi tanıtayım isterseniz. Ben Abdullah Aközel, iş yeri hekimi ve iş güvenliği uzman eğiticisiyim. Evet, demek ki kanun amacı iş yerlerinde iş sağlığı ve güvenliğin sağlanması ve mevcut sağlık ve güvenlik şartlarının iyileştirilmesi için işveren ve çalışanların görev yetki. Eskiden bu neredeydi? Eskiden bu arkadaşlar biliyorsunuz dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun içinde özellikle yetmiş yedinci maddeden itibaren e, iş e, sağlığı güvenliği hükümleri vardı arkadaşlar. Evet, bu kanun kamu ve özel sektöre ait bütün işlere ve iş yerlerine, bu iş yerlerinin işverenlerine, işveren vekillerine, çırak ve stajyerler de dahil olmak üzere tüm çalışanlarına faaliyet konularına bakılmaksızın uygulanır. Biliyorsunuz eskiden faaliyet konusunu özellikle altını çizdim. İş güvenliği uzmanı görevlendirmede elli sayısı vardı ve sanayi kelimesi geçiyordu. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar burada işçi sayısından veya çalışan sayısından hiç bahsetmemiş durumda. Kamu ve özel sektöre ait bütün iş yerleri söylenmekte. Evet, bununla ilgili de uyarmak istiyorum. Tüm iş yerlerinde geçerli. Faaliyet konularına bakılmaksızın geçerli arkadaşlar. Yani sanayi kelimesi yok, hiçbir şey tanım yok. Tüm iş yerlerini kapsıyor. Ve kamu işin içinde. Ayrıca çırak ve stajyerler de işin içinde arkadaşlar. Ve tüm çalışanlar işin içinde. İşçi kelimesi kullanmıyorum, dikkatinizi çekerim. Bunların hepsi birer soru olabilecek e, şeyler, özellikler arkadaşlar. Kanun çok çok geniş, tüm kesimi içine alan bir kanun.
Ve arkadaşlar bir kere altı bin üç yüz otuz birin uygulanmadığı yerleri iyi bilmemiz gerekiyor. Bu da e, mutlaka soruda gelecektir. Eskiden işte dört bin sekiz yüz elli yedinin yani dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun uygulanmadığı yerleri de biliyor, biliyor olmamız lazım. dört bin sekiz yüz elli yedi'de biliyorsunuz daha önceki slaytlarda anlatmıştım. Orada da özellikle uyarıyordum arkadaşlar. Buralarda buralarda uygulanmaz. İşte buralarda bir örnek vereyim. Ee, gemilerin içinde, uçaklarda uygulanmaz ama limanda, havalimanı ve deniz limanında uygulanır demiştim dört bin sekiz yüz elli yedi için. Ve onları da ezberle bilmeniz lazım. Şimdi altı bin üç yüz otuz bir nerelerde uygulanmaz? Bir kere arkadaşlar kolluk kuvvetlerine ve Milli İstihbarat Teşkilatı Müsteşarlığına bağlı fabrika, bakım merkezi, dikim evi e, benzeri yerler dışındaki hiçbir yerde uygulanmaz. Demek ki Türk Silahlı Kuvvetlerine bağlı veya kolluk kuvvetlerine bağlı fabrika olduğunda uygulanıyor ama Türk Silahlı Kuvvetleri veya polis teşkilatının içinde uygulanmıyor. Milli İstihbarat Teşkilatı'na bağlı bir fabrika varsa onda da uygulanıyor ama kendi içinde uygulanmıyor. Afet ve acil durum birimlerinin müdahale faaliyeti. Bakın müdahale faaliyetlerinde. Yani Allah göstermesin bir deprem olduğunda acil durum ekipleri çalışıyorlar. Orada iş sağlığı güvenliğinden bahsedilemez. Ev hizmetlerinde uygulanmıyor arkadaşlar. Bunu da bilmemiz lazım. Çalışan istihdam etmeksizin kendi nam ve hesabına mal ve hizmet üretimi yapanlar. Yani şu demek, bakkal dükkanı var adamın, bir tek kendisi işletiyor, çalışanı yok. İşte orada da uygulanmaz arkadaşlar. Hükümlü ve tutuklulara yönelik infaz hizmetleri sırasında iyileştirme kapsamında yapılan iş yurdu, eğitim, güvenlik ve meslek edindirme faaliyetleri. Demek ki arkadaşlar hükümlü ve tutuklulara yönelik infaz hizmetleri, yani hapishanelerdeki eğitim, iş yurdu, güvenlik ve meslek edindirme kurslarında da uygulanmaz. Bunları bilmemiz gerekiyor. Bunda çıkması gereken sorulardan birisi. Evet, burada tan- tanımlar var. Bakanlık Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı. Evet, burada arkadaşlar çalışan kelimesi var altı bin üç yüz otuz birde. İşçi kelimesi yok. Kendi özel kanunlardaki statülerine bakılmaksızın kamu veya özel işlerinde istihdam edilen, bakın kamuda ve özel işyerlerinde istihdam edilen gerçek kişiye çalışan denir arkadaşlar. Yani bu beyaz yaka mavi yaka ayrımı yok. Doktor da bir çalışan, hakim de bir çalışan, e, mühendis de bizim için bir çalışan. Bunların hepsi altı bin üç yüz otuz birin içinde e, dahil olan kişiler. Çalışan temsili kavramı geldi altı bin üç yüz otuz bir ile arkadaşlar. İş sağlığı ve güvenliğine ilgili çalışmalara katılma, çalışmaları izleme, tedbir alınmasını isteme, tekliflerde bulunma ve benzeri konularda çalışanları temsil etmeye yetkili çalışana, bakın çalışan temsilcisi var ve bu çalışan tam temsilcisi arkadaşlar İki işçi ve üzeri tüm iş yerlerinde çalışanı olan tüm iş yerlerinde çalışan temsilci bulundurma zorunluluğu var. İleri, ileriki konularda kaçar çalışan olması, çalışan temsilci olması gerektiğini de sizlere söyleyeceğim ileri konularda. Demek ki çalışan temsilcisi arkadaşlar çalışmalara katılma, çalışmaları izleme, tedbir alınmasını isteme, tekliflerde bulunma ve benzeri konularda bakın çalışanları temsil etmeye yetkili çalışandır. Destek elemanı asli görevinin yanında iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili önleme, koruma, tahliye, yangınla mücadele, ilk yardım ve benzeri konularda özel olarak görevlendirilmiş uygun donanım ve yeterli eğitime sahip kişi. Evet, burada da arkadaşlar acil durum ekiplerini kastediyor. Bunu da acil durum yönetmeliği içinde göreceğiz. O kişilere, e, acil durumlarda görevlendirilen kişilere biz destek elemanı diyoruz arkadaşlar. Eğitim kurumu, iş sağlığı güvenliği eğitim veren kurumlar, e, iş güvenliği uzmanlığı ve iş yeri eğitimi üzerine. Genç çalışan kavramı var arkadaşlar. Bunu da bileceğiz. Genç çalışan demek on beş yaşını bitirmiş ancak on sekiz yaşını doldurmamış çalışana genç çalışan diyoruz. İş güvenliği uzmanı, iş sağlığı ve güvenliği alanında görev yapmak üzere bakanlıkça yetkilendirilmiş iş güvenliği uzmanlığı belgesine sahip mühendis, mimar ve teknik elemandır arkadaşlar. İş kazası, iş kazası burada e, altı bin üç yüz otuz bir sayılı iş sağlığı güvenliği